Şimdi bu masa etrafında, her ne kadar bu masa değişmiş olsa da, yeni dekorumuz olsa da, eski masamız etrafında e, biz bu seçim sonuçlarının üç aşağı beş yukarı bu şekilde olacağını, diğer başka birçok e, iyi kötü ciddi analiz yapan, evet, yani neredeyse yüzdeyi bile tutturacak düzeyde bunu bildik.
Son olarak iki hafta önce konu
Peki nasıl bunu bilebiliyoruz? Nasıl oluyor da hem de bir yerel seçimde e, yüzlerce farklı dinamiğin hareketli olduğu, e, saha araştırması yapanların bile çok ciddi sıkıntılar yaşadığı bir seçime dair bu kadar güvenli tahminlerde bulunabiliyoruz? Bunun sebebi ortaya çıkmış olan siyasi sosyoloji. Haritaya baktığımızda bu bize çok açık bir şekilde gösteriyor. Eğer rakamları işlerseniz birçok açıdan, büyük şehirler üzerinden, partilerin kazanamadığı yerlerdeki durumları üzerinden özellikle bu seçim tahminlerini yapmak gayet mümkündü. Biz seçimlere giderken, yani bundan üç buçuk ay önce on yedi Aralık süreciyle beraber ilk tartışmalar başladığında zaten kabaca Türkiye'de on beş ile on yedi il arasında bir rekabet seçim atmosferi olacaktı. Onun dışındaki illerde kabaca altmışın üstündeki ilde seçim sonucu belliydi. Yani bir parti o illerde seçimi zaten iyi kötü kazanacağını çok rahat bir şekilde söylemek mümkündü. Bu on beş on yedi il ilerleyen haftalarda hızla on ile düştü. Son haftaya girdiğimizde rekabetin olduğu il sayısı yedi sekize düşmüştü. Kabaca bunları hatırlamak gerekirse Adana, Hatay, Mersin, Ordu, Balıkesir, Yalova, Antalya gibi,
Antalya.
Ankara.
Ankara gibi iller.
Bazılarında bugün dahil rekabet devam ediyor da o yüzden.
Evet, evet. Orada da tabii bu seçimde, yani onu bir cümleyle söyleyip geçeyim ben, ciddi anlamda geçersiz oy ortaya çıktı. Bunun temel sebebi buna bir çözüm bulması gerekiyor Y S K'nın. Bu muhtarlık işi. Yani bu muhtarlık meselesi bu seçimleri ciddi anlamda krize sokuyor. Yani e, uygulamalar e, sandıklara göre değişiyor, e, uygulamalar oradaki sorumlulara göre değişiyor.
Değişiyor.
Kaosun ana e, sebebi bu.
Yani zarfın içerisine muhtarınkini de atıyor adam.
Evet. At, at, atıyor. Yani son tahlilde bir tercih
Ya da karıştırıyor.
Atmaması gerekirken atıyor.
atmaması gerekirken. Yani bu gerekirkeni de ayrıca bir tartışmak gerekiyor. Yani sonuçta ne değişiyor? Yani adam atmış oraya bir şekilde oyunu kullanmış.
Evet.
Ha, diyebilirsiniz ki şu bu.
Senin organizasyon eksikliğinden dolayı atmış.
E, elbet, elbette. Hayır işte bazı yerlerde
Yok ama yani oy nasıl kullanılırı da e, iyi göstermek. Mesela bana soracak olursam benim oy kullandığım sandıkta e, bütün oylar iptal edilmeliydi. Şu sebeple muhtarlık oylarını biz açıkta attık. Çünkü bir tane muhtar adayımız vardı, başka yoktu.
hmm.
E, normal işte belediye oylarımız için kulübeye gittik, zarfın içine koyduk, geldik. Sonra tam çıkarken de sandığın önünde bir zarfla bir pul daha veriyorlardı. Onu onun içine atıyorsun.
Aynen öyle.
<laughs> Herkesin gözü önünde, herkes attı oyunu yani.
Şimdi şimdi bu bu bir uygulama. Diğer uygulama e, muhtarlık için ayrı bir kabin yoktu. E, son krizin çıktığı uygulamada o muhtarlık için atılan şeylerin e, diğer e, İlçe, İl Genel Meclisi, Belediye Başkanı ile ilgili zarflara da konulmuş olması. Bundan dolayı çok rahat geçersiz sayıldı oylar.
Şimdi bir istatistik verdiler ta e, yanlış değilsem eğer İstanbul'da yaklaşık e, üç yüz bin e, oy sadece yanlışlıkla muhtarlık
Bence üç yüz bin.
Ya bu olmaz.
pusulası da içine konulduğu için iptal edilmiş. Şimdi bu olamaz ya.
Bu çok büyük bir rakam.
Çok yanlış bir de yani yani üç yüz bini önemsiz görebilirsiniz on iki milyonun içinde üç yüz bin diye ama yine de üç yüz bin üç yüz
Çok önemli ama.
Hayır, bu
bindir sonuçta.
Sonuçtan yedi yüz bin.
Ankara'da, Ankara'da ciddi anlamda e, meselenin temelinde böyle bir sorun var. Yani Ankara'da neredeyse bütün anket şirketlerini yanıltan o yüzde iki, iki buçuk. Çünkü Ankara'daki bütün şeylerde, tahminlerde e, AK Parti ile C H P arasında iki buçukla dört buçuk bandında farklar bekleniyordu. Kimse bu böyle başa baş bir şey beklemiyordu. Söylenen şu, e, büyük ölçüde bu muhtarlıktan kaynaklı sıkıntı bu deniyor. Bilmiyorum. Neyse, yani Türkiye genelinde şikayetleri topladığımızda bu muhtarlık meselesi e, çok ciddi bir yer tutuyor.
Evet, geçelim. Evet.
Dolayısıyla bir sonraki seçimlerde yani bu, bu, bu türden bir şey, evet, yani muhtarlık seçimi.
Ayırmak lazım muhtarlığı canım. Muhtarlığı iki hafta önce yap seçimini. Zaten katılımı şey olmaz. Gidip yapsın evet.
Yani hasılı kelam bu harita bizi e, bizi yanıltmadı.
Muhtarlığı kaldırabilirsiniz yani.
Kaldırılabilir.
E, dediğim gibi o da olabilir. <laughs> Bu arada destek atmış olayım.
Belediye meclis üyelerinden birini muhtar olarak tayin edersin mahallelere.
E, muhtarlar şimdi şeye birikir.
Tabii.
E, fazla bence ileri gitmeyelim.
Doğru. Hayır, statüleri artmış oluyor.
E,
Böylelikle kötü bir şey yapmış olmuyoruz.
seçim sonuçlarına baktığımız zaman yani bizim bu Erzurum-Kütahya hattı dediğimiz hatta e, bir Türkiye. Onun dışında iki ayrı yerde de iki ayrı Türkiye var. Yani Güneydoğu'da ve e, kıyıda iki ayrı Türkiye fotoğrafı ortaya çıktı. E, buralarda e, yine aynı şekilde e, bölgesel baktığımız zaman tablo AK Parti açısından çok net. Neredeyse yedi bölgenin yedisinde de AK Parti birinci parti. En az fark attığı bölgede on puan fark atmış. Bir tek Ege'de bu ittifaklar falan neticesinde ilk kez e, yani bindelik dilimlerle C H P ile başa baş. Yani otuz yedi, işte seksen üç, otuz yedi, yetmiş küsür.
Ege'de Ege'de de birinci mi?
Yüzde birle fark var. Bir şey binde birle.
Yok yok, bin, bin, binde birle falan.
Yani C H P'nin önünde.
Evet.
C H P öndeydi, hayır. Yani o da değişiyor.
C H P önde.
Bu binde bir üzerinden yorum yapmanın anlamı yok.
Başa baş gidiyor.
Yani istatistik olarak anlamı yok zaten. Başa baş demek gerekiyor. Bu genel seçimlerde ortaya çıkan bir tablo değil. Genel seçimlerde AK Parti e, o bölgede de birinci parti. Şimdi bir Türkiye Partisi var. Onun dışında da e, iki tane bölgede olan parti var. Bir tane de bazı şehirlerde olan bir partimiz var. Bu çok sıkıntılı bir durum tabii. Bu e, kampanyayla, yerel seçim e, taktikleriyle falan aşılabilecek bir şey de değil.
Şimdi ona
Bunu ayrıca konuşmamız lazım.
daha bence onu, onu biraz, onu konuşmak zaten notlarım arasındalar. Bu seçim sonuçlarının ortaya çıkarttığı en sarsıcı gerçek ki bu gerçek bilinmiyor da değildi. Fakat şimdi şimdi bu böyle bir beton dökülmüş gibi oldu.
iki bin yediden beri evet.
Yani bu değişmeyecekmiş gibi bir e, kanaat çıkardı.
Onunla ilgili bir istatistik vereyim, daha uzatmayayım ben, hem de sözü de devretmiş olayım. Yani şöyle bir sıkıntımız var. Mesela e, bir ana muhalefet krizi çıkmış oluyor ortaya. Yani ana muhalefet partisi yok.
Bir bölgedeki bir partimiz var, başka bölgedeki başka bir partimiz var. Bunu nereden anlamak mümkün? Kazanamadıkları yerlerdeki oy oranlarına baktığınızda barajı zorla geçen bir ana muhalefet partisinden bahsediyor olmamız lazım. Ya da işte ben hesapladım otuz sekiz ve otuz dokuz ilde, kırka yakın ilde barajın altında, belli bölgelerde yüzde birin altında. Şimdi bu, bu bugünden yarına böyle değiştirilebilecek bir tablo değil. Bunun üzerine çok ciddi ciddi düşünülmesi lazım. Bu böyle seçim taktikleriyle, ittifaklarıyla, farklı cenahlardan isimlerle, vitrin nedir operasyonlarıyla ya da herkesi yakala stratejileriyle olabilecek şeyler değil. Varoluşsal anlamda o kimliklerin parçalanması gerekiyor ki siyasi coğrafyada bir değişim olsun. Bakalım bunu görebilecek miyiz?